Merhaba arkadaşlar, dostlar, ben Ahmet Eryürek. Bugün sizlerle Lenovo marka Tab M10 model bir tane tabletimiz var. Bunun ekranını değiştireceğiz. Model kodu da şu şekilde: Trabzon Bursa X606 Fatsa TB-X606F şeklinde bir model numaramız var. Görüntü hiç yok. Şöyle açmayı denediğimizde, çalıştırmayı denediğimizde buralarda çizgiler çıkıyor. Yani görüntü komple bozuk durumda. Bunun sökümüne geçeceğiz. Hemen sökümünü gerçekleştirelim. Video fazla uzun olsun istemiyorum. Bu arada ekranımız şu şekilde geliyor. Ekran bu şekilde geliyor. Bu ekranı komple değiştireceğiz. İç ekran dokunmatik şeklinde. Bu ekranlar diğer paylaştığım tablet modelleri gibi değil. Kasa olarak sökülmüyor. Yapışkanlı. Yapışkanlarını ısıtıp araya sokacağımız parçayla yapışkanlarını gevşeterek sökmeyi deneyeceğiz. Havyemiz şu an ortalama 300 derece. Havya diyorum, özür dilerim. Havamız. Hava tabancamız. Hızlı bir şekilde ısıtarak şu kenardan başlamayı düşünüyorum. Şuradan başlarsam eğer dağılacağını düşünüyorum. Buradan ısıtarak, aynı yere tutmadan ısıtarak sökme işlemine başlayacağız. İlk başta ısıtıyoruz. Kontrol ediyorum ki hala yeterince ısınmadığını gördüm. Hissettim daha doğrusu. Bu ısıtma işlemini şu yüzden yapıyoruz. Yapışkanlar yani soğuk haldeyken, donmuş haldeyken biraz daha zor açılır, esner. İlk başta plastikle girmeden önce zaten ekranımız kırık ama yani plastikle giremeyiz zaten buraya bu şekilde. Şöyle sokuyoruz kenardan. Bunun açtığı şu aralıktan görebilirsiniz diye şöyle göstereyim. Aralıktan plastik bir parçamız ile Bu plastik şu. Apple marka tabletlerde bataryaların üzerinde bu plastik geliyor. Daha doğrusu şunu göstereyim ben size. Bu bataryaların üzerinde yapışılı olan yapışkanlarının bantı diyebilirim size. Hem sert bir ürün hem yumuşak. Yani hani istediğimiz sertlikte diyebilirim size bir ürün. Bununla ben ekran söküyorum. Böyle kesiyorum. Ve bununla yaklaşık 10-15 tane ürün sökmüşlüğüm var. Bunun kenarı kötü oldukça da kenarları kötü oldukça da şöyle kenarlarını kesiyorum. Tazelemiş oluyorum. Bu ürün neredeyse iki katıydı. Her geçen gün biraz daha küçülüyor. Şöyle kesiyorum. Bunu kullanmaya devam ediyorum. Sökme işlemlerinizde size yardımcı olur. Eğer böyle bir parça bulamıyorsanız da bildiğiniz 2,5 litre Coca-Cola, eğer böyle bir şey de eğer böyle bir ürün bulamıyorsanız da bildiğiniz kola şişelerinden keserek de kullanabilirsiniz. Ben bu ürünü bulana kadar kola şişelerinden kullanıyordum. Ki çok iyi oluyor kola şişeleri. Hemen hemen aynı kalınlıkta. Bu biraz daha kola şişesinden ince. Kola şişesi de işinizi görecektir. Şöyle tekrar ısıtalım. Şu tarafı daha çok ısıtmak istiyorum. Buradan ilerleyeceğim uzun boy, uzun taraf boyunca diyelim. Şöyle hava tabancamızı gezdirerek ısıtıyoruz. Şimdi şu açtığımız aralıktan hızlı bir şekilde yapışkanımızı söküyoruz. Şöyle taktım, çektim buraya kadar. Burası açıldı arkadaşlar. Ekran burası saldı kendini. Şimdi şurayı ısıtacağız. Şurada açtığımız aralık kapanmış. Şu baştan hemen alıyoruz, getiriyoruz buraya kadar. Buradan da dikkat ederek, dikkatli bir şekilde, hatta şunu söküp şuraya da koyabiliriz.
Bunu koyduk. Her cihazın ekranında bu şekilde yapmıyoruz. Bunun yapışkanı biraz az olduğu için rahatlıkla bu şekilde sökebiliyoruz. Her üründe bu şekilde yapılmaz. Bilginiz olsun. Tecrübeniz yoksa hani bir tecrübesi olan insandan kesinlikle yardım isteyiniz. Yani dikkat gerektiren bir ürün. Şu an ekran biraz kırık olduğu için, hani komple çöp olduğu için biraz acımıyorum. Hani bu ola ki normal bir sökme işlemi olur. Diyelim şarj soketi bozuldu bu cihazın. Sökmeniz gerekiyor ve sağlam çıkartmanız gerekiyor. Böyle bir durumda da hani bu şekilde sökme işlemi yapamazsınız. Dikkat etmeniz gerekiyor. Isıtıyorum. Ya bu Lenovo tabletlerde bu şekilde rahat sökülme imkanı çok yüksek. Ama oldu ki bir Samsung tablet, Samsung bir cihaz olduğu zaman daha sıkıntı oluyor. Özellikle o cihazların ekranları da pahalı olduğu için ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Şuradan açtığımız aralıktan sokuyoruz ve yapışkanını çıkartıyoruz. Şurayı bir deneyelim. Rahat ilerlerse ısıtmadan götürelim. Evet, rahat ilerledi diyebiliriz. Kırıktan yol aldı şurada. Kıra. Şöyle yapalım. Bence yeterlidir bu kadar kaldırmış olmamız. Şurayı biraz gevşetelim. Aralığını ayırarak. Burada bir hususa daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ekranların birer şeyi oluyor. Soketi. Yani soketi dediğimiz flexisi. Bu her ekranda yeri değişebilir. Buna dikkat edin. Yeri mesela diyelim ekran değiştirmeyeceksiniz. Şarj soketi değiştireceksiniz. Ekranınız sağlam. Bu durumda da yapmanız gereken şey Google'da aratıp bu sökeceğiniz model ekranın flex'inin nerede olduğunu görmeniz gerekiyor. Oraya dikkat ediyorsunuz. Olası o flexiye bir zarar vermeniz durumunda ekranınız çöp olacaktır. Buna dikkat edebilirsiniz. Etmelisiniz diyelim daha doğrusu. Şurada kalan kırık kısmı da ısıttık ve açtık. Şurada ufak bir yapışkanımız kalmış. Ekranımız kendini salmamış. Evet, açtık. Bakın. Şurada da ufak bir yer kalmıştı. Tamamdır. Şurada gördüğünüz gibi soket kısmı var. Bu ekranda soket önemli değil ama Soketimizin bağlı olduğu yer önemli. Anakarta zarar vermememiz gerekiyor. Yaptığımız ilk işlem neydi? Her zaman ilk bataryayı sökeceğiz. Ama öncesinde şurada bir parça ekran kırıntısı kalmış. Şurayı bir temizleyeyim ben. Islatmamın nedeni kılcal derecede çok toz tanesi şeklinde kırıntı kalmasını istemediğim için bataryamızı söküyoruz. Biraz zor çıktı. Nedenini anlamadığım şekilde. Bataryamızı söktük. Artık rahatız. Diğer ekran soketinin takılı olduğu kısmın shield'ini söküyoruz. Kamerayı biraz kaydırmışız. Özür dilerim. Görmediğiniz noktada varsa yorumlara atın, cevap veririm. Anlamadığınız bir kısım kaldıysa. Evet, bu arada kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok da düzenli olmasa da ayda birkaç video gelecek. Haftada bir video düşünüyorum şu an. Şu çıkan soketi yerine taktık. Ekran soketimizi söktük. Ekranımızı kenara aldık. Diğer ekranımızı alıyoruz. Soketini taktım. Bu soketleri falan takarken kesinlikle elimizi yırttırmışız. Soketleri takarken kesinlikle bataryamız takılı olmuyor. Cihazı kısa devreye düşürebiliriz. Şöyle deneme yoluyla bir çalıştırıyoruz. Şarjı yok diyor. Şarja takalım. Görüntümüz var.
Evet, videonun devamını şu şekilde yapalım. Ben bir şarj edeyim cihazı. Şarjda duruyordu. Şarj etmemiş. Şarj ettikten sonra testini yapalım. Montajına geçelim. O zaman şarjdan sonra görüşürüz. Evet, cihazımız açılacak kadar şarjımız oldu. Şöyle gösterelim. Açılıyor. Açılmasını bekleyelim. Evet. Açıldı. Görüntümüze bir bakalım. Görüntümüzde herhangi bir problem yok. Ve baktığımız zaman görüntümüz gayet temiz. Şuradan bir tane simge tutuyoruz. Ekranı gezdiriyoruz. Dokunmatiğinde de bir problem yok. Tamamdır. Bu arada şey yapabiliriz. Bir tane piksel testi yapabiliriz. Wi-Fi'ye bağlayalım. Wi-Fi'ye bağlanıyor. Wi-Fi'yi göstermek istemedim sadece. Pixel Dead yazıyoruz. Enter aradım bir süre. Şu siteye giriyoruz. Start test diyoruz. Evet. Böyle. Görüntüde bir problem var mı yok mu ona bakıyoruz. Şu an gayet temiz ve sorunsuz gözüküyor. Montajına geçelim. Öncelikle bir kapatalım. Evet. Şarj olmasını bekledim ama daha fazla şarj olmuyor. İşlemi bitireceğim. Yapıştıracağım. Sabaha kadar kurumasını bekleyeceğiz zaten. O sırada sabaha kadar da şarjlı olacak. Öncelikle ne yapıyoruz? Şarjdan çektim. Bataryayı söktüm. Ekran soketini de söküyorum. Ekranı kenara aldım. Şimdi önceki ekranımızdan kalan yapışkanları bir temizleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Bazen kamerayı tutturamayabiliyorum. Burada ne yapıyoruz? Giriyoruz güzel güzel.
Böyle kaldırıyoruz. Burayı da temizledik. Şöyle bir fırçalayalım burayı. Küçük kırıntılar vardı çünkü. İçerisinde de bol miktarda varmış. Şuradaki şeyleri de temizleyelim. Eski yabancı artıklarını, yapışkan artıklarını yabancı diyorum. Şurada da var. Şunları da alalım. Ve bu kadar. Her yerdeki yapışkanları kaldırmayacağız. Çünkü ekranın belli bir seviye yukarıda kalması gerekiyor. Eski ekranla o kadar alçakta kalırsa sıkıntı oluşturabilir. Bunlar detaylardır, önemlidir. Bunlara dikkat ediyoruz. Şu an ekranın diğer kısımları zaten direkt kendiliğinden çıktığı için temiz. Yine de bir bakın, kontrol edin. Bir şey varsa toparlarsınız. Kırık ekran parçaları var. Şuralarda hafif bir fırçalayalım. Evet, fırçaladık. Tamamdır. Tam teşekküllü temizlik için ıslatıyoruz. Küçük parçalar kalmamış oluyor. Şimdi ne yapıyoruz burada? Ekranın da kenarlarını kontrol edelim. Topak bir şey kalmaması için. Kontrol ettik. Bir sıkıntı yok. Yapışkanımız şu olacak. B7000. Bununla yapıştırıyoruz. Ama öncesinde ekranımıza bir adet garanti etiketi yapıştırıyoruz. Şöyle ekranın geneline yapışacak bir parça yapışkan. Yapışkanlı bir şekilde ekranı oynatmadan tutarak vida yapmak çok zor geliyor. O yüzden ekranı bir sabitlemek istiyorum baştan. Size de en doğru şeklini göstermek, gerekirse öğretmek istiyorum.
Vidalarımızı da takıyoruz. Niye ilk önce vidalıyorum onu anlatayım. Şimdi buralara yapışkan süreceğimiz için yapışkan hem yavaş yavaş donmaya başlıyor yüzeysel olarak ve bunu istemeyiz. Neden istemeyiz? Malzemeye olan yapışkanlığı azaltıyor diyelim. Çok açıklayıcı olmadı da anladınız. Hem ekranın sağına soluna da bulaşabiliyor. Bu yüzden ekranın montajını yapmış olalım. Ondan sonra yapışkanımızı sürelim. Bu şekilde de sürebiliyoruz. Köşelere biraz daha fazla sürebilirsiniz. Cam kenarına silikon sürermiş gibi. Az şuraya atladım çünkü orada kamera var. Kameranın üzerine gelsin istemiyorum. Az bir böyle 1-2 milimlik yerde yapışkan olmaması hiçbir sorun oluşturmaz ama kameranın üstüne bir yapışkanın gelmiş olması çekilen görüntüyü çok bozacaktır. Muhtemelen yeni bir kamera takmanız gerekecektir bu sorunu düzeltebilmeniz için. Köşelere fazlasını sürüyoruz. Köşeden köşeye sürüyorum ki en son ucunda kalan parça köşede kalsın. Çünkü topaklanıyor. Köşede kalıyor. Köşelere de bu sayede hiç uğraşmadan fazlasını sürmüş oluyoruz. Ekranı kapattığım zaman direkt olmuş oldu. Şöyle kenarlarını kontrol ederek fazla bastırmadan tutturuyorum. Yapışkanımı kaldırıyorum. Bu noktada normalde şunlarla tutturabiliyoruz ama ben bunları çok sevmiyorum. Bu bazen çok fazla sıkıştırabiliyor, ekranı çatlatabiliyor. Tercih meselesi. Ben daha çok lastik seviyorum. Lastikliyorum. Lastik çok fazla zarar veren bir ürün değil. Lastikle gayet güzel bir şekilde tutuluyor. Şöyle açıyorum ben genelde de aralarını daha çok geniş bir alanı sıkması için lastiklerin.
Evet. Lastiğin böyle kopma ihtimali olabiliyor. Dikkat edersiniz. Başka biri olsa o lastiğin kopma anını siler, göstermez. Ama bunlar yaşanabilecek durumlar olduğu için ve benim bol bol başıma geldiği için, böyle de problemler yaşadığım için silmeyeceğim. Görün. En azından bu da sizin aklınızda kalmış olur. Zaten bu videonun amacı nedir? Öğretmek ve bu da size bir şey öğrenmenize neden olacak. Bu iki kat olmayacak. O yüzden şöyle yapıp bir turda şöyle yapmak istiyorum. Bu sayede hem şu yüzey gerilmiş olacak hem de yandan da tutmuş olur. Tur atacak bir lastik buldum. İki tane tur attı. Şöyle bırakalım. Bu 8 saat kuruyacak şu an artık. Bir yandan da şarja takacağız. Şarj soketini çekelim kenara. Şurada tuşlara basmaması önemli lastiklerin. Ona da dikkat ediyoruz. Ve işlemimiz bu kadar. Kopan lastikleri de attık mı iş tamamdır. Evet. İşlemimiz bu kadardı. Gayet basit, hızlı. Evet. Cihazımızın son olarak durumu bu şekilde. Tüm gece şarjda kaldı. Şarjı da %97 olmuş. Muhtemelen şarj aletimin amperi düşüktür. Kendi orijinal şarj aleti olmadığı için bu kadar yavaş şarj etmiştir. Lastiklerini ben söktüm. Gece boyunca da kurumuş zaten. Cihazımız hazır durumda. Yan tarafta da sürdüğümüz yapışkanın akıntıları bulunuyor. Bunlar da temizlenecek. Cihazımız hazır. Sahibine de hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Umarım işinize yarayacak öğretici bir video olmuştur. Like atıp abone olursanız da bana destek vermiş olursunuz ve de paylaştığım bu tür öğretici, bilgilendirici videolara hızlı bir şekilde erişme şansınız olur ve bildirimleri de açarsanız ilk haberdar olan kişiler de siz olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.